Merhaba, OTOTEKNİK kanalına hoş geldiniz. Umarım video nettir ya da çekiyordur. Çünkü cep telefonuyla çekiyorum ve açıkçası kendimi görmüyorum. Arkadaşlar bu videoda size araçlarda kullanılan CAN-BUS hatları hakkında bilgi vermeye çalışacağız. Yaklaşık 5-6 dakikada bu bilgileri toparlamaya çalışacağım. İnşallah faydalı olur. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sevgili gençler, günümüz araçlarında çok ciddi bir elektronik altyapı var. Araçlarda yaklaşık 2-2,5 kilometre kablo hattı, 50-60 tane sensör, yaklaşık 30-40 tane kontrol ünitesi var. Bu kontrol üniteleri arasında ve sensörler arasında bir elektronik haberleşme sistemi var. Ayrıca bu kontrol ünitelerinin birbirleriyle kendi aralarında da haberleşme sistemi var. Yani şöyle bahsedebiliriz. Motor kontrol ünitesi var. Bu motor kontrol ünitesinin bilgi aldığı örneğin krank mili üst ön nokta devir sensörü var. Fakat bu krank mili üst ön nokta devir sensörü elektronik olarak bilgileri motor kontrol ünitesine iletiyor. Bu iletme ile ilgili herhangi bir sıkıntı yok. Burası biraz basit. Ancak diyelim ki motorun devri vites kutusu ünitesi için de gerekli. Şimdi vites kutusu ünitesi için ayrı bir krank mili sensörü yapılmıyor. Fonksiyonel kullanılma diye bir özellik var. Biz aynı bilgileri, yani motorun istediği ve kullandığı bilgileri vites kutusunun da kullanmasını istiyoruz. Veya da ABS sensöründen örnek verelim. ABS kontrol ünitesi ABS sensöründen gelen devir bilgisini kullanıyor. Fakat bunu biz gösterge panelinde de kullanmak istiyoruz. Vites kutusunda da kullanmak istiyoruz. Veya da ESP ünitesinde de kullanmak istiyoruz. Yani bir sensörden 5, 6, belki 8, 10 defa yararlanmak istiyoruz. Örnek veriyorum darbe sensörü, ABS sensörü, hava sıcaklık sensörü, basınç sensörleri. Yani dolayısıyla da bir sensörden farklı birkaç tane üniteye bilgi vermek istiyoruz. Ayrıca ünitelerin kendi aralarında da haberleşmesini istiyoruz. Dolayısıyla bu kadar hızlı bir haberleşme siz belki farkında değilken aracın içerisinde sürekli gerçekleşiyor. 1900 yanlış hatırlamıyorsam 90'lı yıllarda CAN-BUS sistemi Intel ve Bosch firması tarafından geliştirilmiş ve o yıllardan itibaren de birkaç protokolle birlikte daha böyle daha sağlam, daha çok karışık bilgiyi iletebilecek, daha güvenilir ve daha hızlı hale getirilmiş. Yani CAN hatları işte 25, 50, 125, 500, 1 megabit ama diğerleri de kilobit bazında, yani 125 kilobit bölü saniye, 500 kilobit bölü saniye ya da 1 megabit bölü saniye şeklinde değişik hızlara sahipler. Arkadaşlar buradaki CAN sinyalinin detaylarını ben size videonun alt tarafında vereceğim ya da onları anlatmaya çalışacağım. Fakat burada Bir araç deney seti üzerinde bunları anlatmak istiyorum size. Şimdi bakın, burada bir araç elektronik altyapısını görüyoruz. Aynı zamanda bir CAN hattı da var. Şimdi bir tane elektronik kontrol ünitesi var aracımıza ait. Bu elektronik kontrol ünitesi buradaki aktüatörleri ve sensörlerden aldığı bilgilere göre çalışıyor. Şimdi sistemi çalıştıralım. Arkadaşlar, burada bir CAN hattı simüle edilmiş durumda. Elektronik kontrol ünitesi 1, gösterge kontrol ünitesi 2, aydınlatma kontrol ünitesi 3, konfor sistemleri kontrol ünitesi 4, konfor sistemleri kontrol ünitesi aynısından paralel bir tane daha var. İkaz lambaları kontrol ünitesi, aydınlatma kontrol üniteleri gibi görüldüğü gibi bir araçta 8, 10, 15, 20 hatta 40-50 tane ayrı kontrol üniteleri var. Şimdi buradaki kontrol ünitesiyle, yani aydınlatma kontrol birimi kontrol ünitesiyle gösterge kontrol birimi ünitesinin birlikte çalışması gerekiyor. Sürücü sağ sinyali açınca, ben buradan sinyali açıyorum şimdi. Sürücü sol sinyali açınca arkadaşlar sinyal lambamız yandı. Şimdi sinyal lambasının yanması için rölenin çalışması gerekir. Buradaki ampule elektriğin verilmesi gerekir ama aynı zamanda gösterge panelinden de sol sinyalin yanması gerekir. Görüldüğü gibi bir sinyal yakarken bile 2-3 tane farklı röle, 2-3 tane farklı elektronik kontrol ünitesinin birbiriyle iletişim halinde olması gerekiyor. İşte bu nedenle CAN-BUS hattı elektronik kontrol üniteleri arasında iletişim sağlayan bir hattır. Bir nevi ortak otobüs hattı gibi düşünebiliriz. Bu hattan tüm elektronik kontrol üniteleri, daha doğrusu bu hattan elektronik kontrol üniteleri bilgi alır. Fakat bilgiyi işleyip işlememek, onlarla ilgili işlem yapıp yapmamak elektronik kontrol ünitesinin kendi içindeki programla ilgilidir. Buradaki sinyal kolunun açıldığı bilgisi kontrol üniteleri tarafından CAN hattına iletilir. CAN hattından diğer CAN hatlarına iletilir ve diğer kontrol üniteleri sürücünün sinyal kolunu çektiği bilgisini alır. Bununla ilgili işlem yapması gereken kontrol üniteleri, ikaz lambaları kontrol ünitesi, gösterge kontrol ünitesi ise işlem yapması gerektiği için bu sinyali alır, okur ve onunla ilgili röleleri, ışıkları ya da aktüatörleri çalıştırır. Başka bir örnek vermek gerekirse arkadaşlar, diyelim ki buradaki motoru çalıştırmak istiyoruz. Ben motoru çalıştırmak için kumandayı aşağıya çektiğim zaman sadece arkadaşlar doğrudan bu motoru çalıştırmıyorum. Bu düğmeyle ben motoru çalıştırmak istediğime dair bilgiyi Konfor sistemleri kontrol birimine gönderiyor. Konfor sistemleri kontrol birimleri bu bilgiyi ana CAN hattına iletiyor. Ana CAN hattı bu bilgiyi her yere, diğer CAN hatlarına yayarak ilgili kontrol üniteleriyle ilgili eğer işlem yapılması gerekiyorsa onların da bu bilgiyi değerlendirmesini istiyor. Bunları daha çok gösterge paneli üzerinde görüyoruz. Şimdi biraz da CAN hatlarının elektronik altyapısından bahsetmek lazım. CAN hatları arkadaşlar birbirine sağlaması şeklinde yapılmış CAN High ve CAN Low hatlarından ibaret. İki CAN High ile CAN Low arasındaki voltaj farkı 2 volt olduğu zaman biz bunu bir sinyal olarak algılıyoruz. Bütün elektronik sinyalleri elektronik kontrol üniteleri değerlendiriyor ve CAN High ve CAN Low'dan gelen elektrik sinyallerini değerlendirdikten sonra bunları anlamlı bir bütüne dönüştürüp kendi algoritmasına değerlendirip aktüatörlere hareket verilmesi için beyinleri kumanda ediyor. Burada ise arkadaşlar OBD soketinin bağlantısını görüyoruz. OBD soketimiz görüldüğü gibi CAN hattı üzerinde elektronik kontrol ünitesiyle doğrudan bilgiyi alır. CAN-BUS aracın elektronik ağı diyebiliriz. Elektronik kontrol üniteleri, sensörler, aktüatörler arasında iletişim kurulmasını sağlayan bir ağdır. Bu ağ iki tane temel kablodan oluşur. Bunlar CAN High ve CAN Low. High ve CAN Low arasında meydana gelen voltaj farkını ölçen elektronik kontrol üniteleri kendi programları sayesinde diğer sensörlerin ya da aktüatörlerin bilgilerine sahip olurlar. Ve her kontrol ünitesi kendi bağlı olduğu bölümle ilgili yapılması gereken işlemleri yapar. Örnek vermek gerekirse sürücü sinyal kolunu çekerse buradan aydınlatma ve gösterme kontrol ünitesi. İki sürücü hem gaza basıyor hem de viraj almak istiyor. Böyle bir bilgi gelirse bu durumda ESP ünitesi, ABS ünitesi, motor kontrol ünitesi, bütün bu üniteler işlemleri değerlendirir ve yapılan işlemin, yani sürücünün yaptığı işlemin sonucunda frene basılması mı gerekiyor, içteki teker mi tutulacak, dıştaki teker mi tutulacak ya da motor torku düşürülmesi için devir mi kesilecek, buna tüm kontrol üniteleri kendi içerisindeki algoritma ile karar verirler. Ototeknik kanalında bugün CAN-BUS hatlarından bahsettik. Umarım bilgilendirme yeterli olmuştur. Konuyla ilgili merak ettikleriniz ya da yorumlarınızı bekleriz. İyi günler dilerim.